Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Değer yatırımı hakkında hazırlamış olduğum tablonun her hafta sizlere son değişikliklerini anlatmaktayım. Bu hafta tabloda hiçbir değişiklik olmadı ve yayını Cuma günü için sizlere çekmek istedim. Cumartesi ya da pazar yayınlıyordum. Bugün çok sayıda karamsarlığa düşmüş olan yatırımcı vardır. Ben kendi kişisel görüşlerimi anlatmak istiyorum. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi olmaz. Bizim gibi borsalarda hele ki her daim değişiklikler olabilmekte. Tek elimizdeki gerçek veri şirketin kazançlılığı var mı? Geçmişine göre piyasada daha az rağbet gördüğü bir dönemi içerisinde mi? Bunlar en temel değişmez, rasyonel kanallar ve şirketlerin bu hafta için ben süreçlerinin hiçbirinin durdurmuyorum. Aynı devam edecekler. Çünkü canlı yayınlarda da her daim belirtiyorum. Eğer borsada bugün de varsanız yarın da var olun. Çünkü bizim gibi bir borsayı silkelerler. Piyasa çok karmaşık durumda ve şirketleri ucuz fiyatlardan almaya çalışan bir kitle bulunmakta. Bizler ne kadar korkarsak bu şekilde bu zemini de hazırlamış oluyoruz. Borsaya değil şirketlere yatırım yapmalısınız arkadaşlar. Şimdi ben bu şirketleri tek tek bir inceleme yapmamın hiçbir manası olmayacak. Çünkü teknikte hepsi pozitif, hatta EMA 10'un da pozitif trendde devam ediyorken hepsi ciddi bir düşüş serüveni yaşadı. Haliyle bir günün düşüşünde de ben zaten teknikte bozulma görmem. 2 günlük teyit isterim. Hele ki böyle bir manipülatif bir düşüş zamanında herhangi bir şekilde ikili negatifte dahi görsem şirketlerin süreçlerini kesinlikle sonlandırmayacağım. Bunu da belirtmek isterim. Bu manipülatif bir hamledir. Bunun korkusuyla işlem kesinlikle yer almayacak tablolarımda. Bunu belirtmek istiyorum. Performans anlamlarında kötüye giden bir durum var mı? Yok. Bu şirketlerin rallilerini çok çok öncelerden beri takip ediyorum. Örneğin Akbank'ın bakın ilk başladığım rallide %3 zarar yazmış. Daha sonraki başladığımda %24 zarar vermiş. Arkasından bakın aralığın 3'üne dahil ettiğim rallisinde hala %7 karda görünüyor. Peki bu şirketin FK'sı hala 4,19'larda. Yani şirket diyor ki ben yatırdığım parayı 4 yılda kendi faaliyetlerimle kazanabiliyorum. Veya şöyle de diyebiliriz. Şu an kasam kadar miktarı ben kendi faaliyetlerimde 4 yılda arttırabiliyorum bir o kadar daha. Bu veri ışığında şirketin kazançlılığı var. Hele ki dövizdeki ciddi artışlarla beraber kazançlılıkları TL bazlı birçok şirketin çok daha farklı kazançlılıklar gelecek. Bu noktadaki sohbet daha uzun olur. Canlı yayınlarda da konuşuruz bunları. O yüzden dediğim gibi bu borsada şirketlere yatırım değil, ben borsa oynuyorum gibi bir durumunuz varsa tabii ki Daha uykusuz süreçler yaşanır. Ama uzun vadeli bir yatırım içerisindeyseniz bu tür oyunlara gelmeden yatırımınızın arkasında durursunuz. Örneğin bakın burada Arçelik'in %40 performans ile süreç durdurmuşum. 32 liradan başlamış, 46 liradan süreç durdurmuşum. Daha da yukarıya gitti. Şimdi %10 aşağı verdiler. Önemli değil. Süreç durdurmuş, durmayan şirketler var. Mesela Aselsan. Aselsan'ın %70'lik bir performansı vardı aşağı yukarı. Bugün ciddi bir düşüş gerçekleşmiş oldu. Haftalıkta bakın logaritmikteki kanalını görüyorsunuz Aselsan'ın. Bu şirketin şu anki kazançlılıkları ya da piyasa defter ortalaması yönünden konuşalım. Bakın piyasa defter ortalaması 8 küsürlerdeyken bugün 2.75'lerde piyasa defter ortalaması var. Şirketin itibar anlamında piyasada 4 katlık neredeyse bir düşüş yaşıyor. Kazançlılıklarda 1.10 bandından biraz yukarıda. Daha iyi kazançlılıklar gelirse çok daha hoş olacak. Amenna. Ama ben bu şirkete kendi içinde bir kendi rasyosunda cazip dönemde dahil miyim? Kanalına baktığım zaman haftalıkta, logaritmikte çok güzel bir kanal açısı olan bir şirket. Kazançlılık açısı yer alan bir şirket. Bakın dirençlerini görüyorsunuz, destekleri görüyorsunuz. Buradan çok güzel bir hata da yine kalkmış durumda ve <clears throat> potansiyelinin daha çok daha aşağısı seviyelerde. Ben 3 günle 5 günle şirketin arkasında durmaktan vazgeçemem. Finish indikatöründe bozulan olmaz bir günkü durumla. Hemen şöyle MACD'si bir günkü hareketle bozulmaz. Örneğin şöyle bütün MACD'lerine bakalım. Bakın günlük MACD'si bile bozulmuş bir durum yok. Arka arkaya düşmeyecek anlamına gelmez bu anlatımım. Yanlış da anlaşılmak istemem. Derdim değer yatırımın arkasında böyle manipülatif hareketlerde durabilmek marifet arkadaşlar. Yoksa sürekli daha sermayesi küçük yatırımcıyla dalga geçecekler. Bundan kaçmanın yolu değer yatırımının arkasında durabilmek. Geri geldiğinde de düzeltme alımları yapmak ve lider fonlar serisinde de her daim belirtiyorum. Tek enstrüman hisse senedi değil. Tabii ki kendi içerisinde de çeşitlilik yapacaksınız. Hem uzun vadeli hem kısa vadeli yatırım anlamında çeşitliliğinizin olması lazım. Uzun vadeli yatırımda temettü yatırımı ve bireysel emekliliği yatırımlarını her daim anlatıyorum sizlere. Bireysel emekliliğin fon tercihleriyle çok ciddi kazançlar ve birikimler sağlayabilirsiniz. Arsa yatırımı gibi bir duran varlık yönelimi yapabilirsiniz. Bir yıldan daha uzun. Bir o tarafta sepetinizin olması lazım uzun vade. Bu tarafta kısa vadeli yatırımda ise burada da bakın bir sepet var. Kısa vadeli seriyi anlattım. Kaç tane enstrümanı görüyorsunuz? İçinde bölmüş olduğum, çeşitlendirdiğim. Bakın bu bölümde fon sepetlerini görüyorsunuz. Burada borçlanma araçlarını, yabancı hisse senetlerini ki bakın nasıl sepette ayırmışım değerleri. Hisse senetleri %20'de ki bu ciddi düşüşlerle beraber belki oranlarını daha yukarıya çekeceğim. Bu da sepetin yapmış olmanın gücü ise düşen enstrümana bir düzeltme, sepetteki başka bir miktarlardan geçiş yaparak aslında bir düzeltme alımı sağlıyor. Bakın değişken fonları görüyorsunuz %15 oranında. Bu ekstra fonlar ve %5'te altın var. Portföyü bu şekilde çeşitlendirmişim.
Bunun gibi sizler de sadece hisse senedi yönünde değil, hem fon senetlerinde olur hem duran varlık anlamında uzun vadeli şeklinde sepetler oluşturmalısınız. Bunun da altını çizelim. Her şeyiyle borsaya yüklenerek, hatta bir de tüm varlığına, tüm nakitini de borsaya gömerek işlem olmaz arkadaşlar. Yoksa heyecan olur. Heyecan da yanlış işlemlere neden olur. Bera örneğin bakın serisine başladığım Bera'nın 28 gündür %6,59'luk bir zararı var. Gelin bakalım biraz Bera'yı sohbet niteliğinde olsun video. Yoksa şimdi burada tek tek tekniğini konuşmanın bir manası yok. Çünkü tekniği bozan, bir günde tekniği bozan bir şirket yok. Bugün de boşa konuşmuş olurum. Daha farklı konuşmak lazım. Çünkü teknik de çalışmayacak bir hal aldırabilirler. Artık iş teknikten çıkmış, tamamen temel ve değer yatırımı şirketleri yönüyle konuşmaya geçmiş. Evet, bakıyoruz Bera'ya. Bera'daki noktada da şirketin şuradan hemen biraz daha yakınlaşalım. Şirketin bakın EMA 55'inin üzerine atmış ve bulutunun üzerine bakın burada atmıştı. Çok güçlü bir alan. Pullback yaptı. Güzel güzel giderken hatta buradaki EMA 144'ünü kırması için zemin yokluyordum ki burada çok güçlü bir gap'i var şirketin. Bu gap'e doğru atakları gelebilsin. Bu işin teknik yönü. Temel yönüne geçersek teknikteki görüntüsünü beğendim ki hala beğenmeye devam ediyorum. Bakın bulutu burada yine destek oluşturabilir. Hatta bir negatif olursa da 9.16 kendisinin buradaki güçlü birçok kez döndüğü desteği bulunmakta. Bu işin teknik yönü. Bizim gibi 3. Dünya ülkesi borsalarında haliyle teknikte tek başına işe yaramaz. Bakalım hemen şöyle temel yönüyle şirketin bakın piyasa defter ortalaması 4.5'lardan 1.23'lere düşmüş. Kazançlılığına baktığım zaman bant olarak en güzel kazançlılık dönemlerinden bir tanesini yaşıyor 8 FK'lar ile. Bu veriler ışığında şirketin potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Bakın finish indikatörü pozitife geçtiği dönemler daha önceki ne kadar büyük ralliler var. Buradaki rallilerini görüyorsunuz. Yeni yeni bir daha finish indikatörü pozitife doğru geçiyor. Bu şirkete bir potansiyel olduğunu düşünmeme neden olduruyor. Evet, devam edelim. Mesela bir maçta süreç durmuştu. Aşağılara inelim. Brisa. Örneğin Brisa'ya yine bir bakalım. Muhabbet olsun. Bakın daha öncekinde %9'luk bir zarar yazmış Brisa'ya portföy. Bakın daha sonraki bak 53 günlük rallisinde %33 karla devam ediyor. Şimdi yandık bittik olur mu? Bu şirketin döviz kazançlılıkları var. Yani ihracatı var. Bunun ışığında haliyle ben de potansiyel bekleyeceğim. Kanalına bakıyorum. Yine haftalıkta önümde açılmış kanalı. Kendi kanal rasyosunda hareketine geçtiğinde yine 3 yıllıkta oldukça önemli potansiyeller teşkil ediyor. Bakın burada 21 liralarda şu kanalındaki hareketine devam ederse şirketin bakın 150 liralara kadar kendi kanal hareketini bekleyebilirim. Potansiyel olarak, kazançlılık olarak buna zemini müsait bir şirkettir. Finish indikatörünün bakın pozitif sinyal verdiği dönemler nerelermiş? Şurayı finish indikatörü hep pozitif sinyal vermiş. Bakın yine finish indikatörün pozitif daha yeni, bakın zirveye geçtiği yer daha, daha yeni. Böyle borsada çalkalanmada yabancıya malı ülkede biz kaptırırız. Yapacak bir şey yok. Bunda bizim de sorumluluğumuz var. Yönetenlerin de sorumluluğu var. Kendiniz şirketinizin arkasında durmayı bilerek en azından kendinizi koruma altına alın. Ne yapalım? Herkes bir yerden sonra Kendi bacağından asılmak durumunda kalıyor. Şu dönemde yalnızız. Evet. Devam edelim. Başka ne yapalım? Şirketleri tek tek özelinde konuşmak marifet olmuyor şu anda. Mesela Esen'de hiç süreç başlatmamıştım. Hemen şöyle Esen'e bir bakalım. Bakın Esen'de FK'sı şirketin 2.45. Bu şirket daha çok küçük yapıda bir şirket. Bütün piyasasının değeri zaten bakın 1 milyar 850'lerde görülmekte. 54 milyonlardan bu paralara gelmiş. Çok borçlanarak bu paraları kazanma yapısına sahip. Küçüktür, riskli bir şirkettir. Ama tabii ki sepetlerde böyle tarz şirketleri olabildiğince tabii ki küçük miktarlarda, eğer ki ciddi ataklar bekliyorsanız bir şirketten ve eğer sermaye anlamında daha küçük yapılarda kalmışlarsa bu tarz şirketlere tabii ki daha portföyde büyük ağırlıklar verilmeyecek. Mesela Esen'de FK 2'lerde. 2 olan şirketin FK'sı diyor ki ben şu anki kazançlılığımla 2 yılda kasamı katlayabiliyorum denecek bir FK. 2,5 yıl diyelim. Böyle bir kazançlılık gelmiş bu şirkete ve piyasa defter ortalamaları çok yeni bir şirket aslında. Bakın 4,5'lardan şirket kasası kadar itibara sahip hale gelmiş. Çok ciddi bir 4,5 katlık bir piyasa defter ortalaması düzeltmesi var bu şirketin. Bu şirketi artık teknikte bir inceleme hoşuma gider. Bakın kaç kere EMA 144'ten destek almış. Sonra bir burada ciddi düşüşten sonra bu sefer EMA 144 altı dirence neden olmuş. Bir daha EMA 144 üstü bir dönem olduğunu düşündüğüm bir dönemdi. Süreç hiç başlamadı çünkü bakın bulutunun üzerinde ikili pozitif yapmamıştı. Yakınlaşalım. Bulutu biliyorsunuz 10, 30, 10 şeklinde devam eder. Değerleri sadece yukarıya yuvarlarım Ichimoku değerlerini. Bakın gümüş rallisini vermiş. Bulutun şu anda tam alt bölgesinde bir tane attı durumda. Burası da çok güçlü. Altın oran 0.613'ü 27 lira 26 kuruşu. Bakın Fibonacci anlamında bu en dipten en zirveye kadar çektiğim yerde zaten çok güçlü bir destek bandı. Şirketin şu anda bir günlükte hala trend potansiyeli var. Başladı mı? Başlamadı zaten süreç. Başlayabilmesi için bulutun üzerinde zaten ikili pozitif yapması lazım. Ben trendi görebilmem için. Potansiyel var diyorum görüntü olarak temel anlamında. Teknikte o görüntüyü vermemiş. Verdiği zaman denenecek, geri gelecek, ters de bıraktığında bir dahaki rallisini yine sabırla beklemeye devam edeceğiz. Fırsat bitmiyor çünkü. Bu şekilde mesela bir Esen incelemesi, hiç süreç başlatmadım. Esen'le ilgili konuşmuş olduk. Çok yakın zamanda bu tabloya ekledim şirketi. Gözde, mesela Gözde'nin şirketin FK'sı 0.77. Yani şirket kasasından daha büyük para kazandı bir yılda. Böyle bir şirketin piyasa defter ortalaması ise bakın kasasından piyasada %50 daha az değer görüyor. Kasası kadar değer bile görmüyor şu anda şirket. Bunlar hep bir potansiyel teşkil ediyor temel anlamında. Teknikte de pozitif trend verdiği süreçleri takip anlamına geliyor. Yapacak başka bir şey elimde veri yok. Böyle silkelemelerine buraya verdi, buraya kadar da verse hiç umurumda olmayacak şekilde takibim gerekiyor. Tabii ki bunu sepet yaptığım için söyleyebiliyorum. Hem hisse senedi yönüyle hem fon sepetleri yönüyle hem bireysel emeklilik yönüyle birçok fon sepetimin yer almasıyla bunları rahatlıkla konuşabiliyorum. Çünkü bu şirketlerde ciddi düşüşleri de ben bir düzeltme alımı olarak fırsat görürüm.
Şirketin bakın piyasa defter ortalamaları nelerden gelmiş? Bakın 2,5'larda piyasa defter ortalamaları 3'lere gittiği dönemler olmuş. Gelmiş bugün 0,50'lerde. 6 kat piyasa defter ortalamasında düşüş olmuş. Bu da bir kendi içerisinde fırsat barındırdığını nacizane kişisel görüşüm bu şekilde düşünüyorum. Evet, bu şekilde bu 38 şirketin 38'inde sürecini yine takip etmeye devam edeceğim. Ciddi kazançlı mesela Tekfen %64 kazançlılıkta, Petkim %55 kazançlılıkta devam ediyor. ÖZKG'ye %38 kazançlılık var. Yapı Kredi %50'lerde. Daha düşükler var, Tukaşlar var. Ülker çok küçük, çok uzun zamandır bekletiyor. Ama hala bakın düşük bir kazançlılık burada yer alıyor. Vertu FK yönüyle çok güçlü bir şirket. Bakın şu anda ufak bir zarar yazmış durumda. Kardemir'de bakın FK'sı 5.15'lerde. Hem FK'sı çok düşük seviyelerde hala kalabiliyor. Çünkü çok büyük kazançlılık geldi. Ve bu artış miktarlarını çok rahat kaldırabilecek ralliler bunlar. Hele ki yeni bilançolarda döviz kazançlılığıyla beraber çok farklı büyük kazançlılıklar sağlayan şirketlerde göreceğiz. Haliyle döviz borçluluğu olan şirketlerde de tersi durumlar olacak. Çalkantılı dönem arkadaşlar. Sepet oluşturun. Hisse sepetiniz mutlaka olsun. Bu şekilde. Başka da anlatabileceğim bir şey yok. Umarım sağduyulu kalmayı başarabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu noktada destekleriniz ve yorumlarınız kanala güç katıyor. Ben de emek vermeye gayret ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.